Tarih tekerrürden ibarettir derler. Tekerrür eden tarihte Ocak ayında neler olmuş? Almanlar Leningrad'da Ruslara yenildi. Almanya Yıldırım Harbi ile Avrupa ve Kuzey Afrika'yı işgal ettikten sonra bin dokuz yüz kırk birde Rusya'ya savaş açtı. Moskova'yı ele geçirmek isteyen Hitler o zamanki adıyla Leningrad, şimdiki ismiyle Petersburg şehrini abluka altına aldı. sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk bir. Savaşın seyrini değiştiren en kanlı çarpışmalar burada yaşandı. dokuz yüz gün süren muhasarada yaklaşık üç milyon insan öldü. Tarihin en uzun kuşatması Alman ordusunun yenilgisiyle neticelendi. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz kırk üç. Ekmekler karne ile dağıtılmaya başlandı. İkinci Dünya Savaşı devam ederken ülkemizde hububat fiyatları yükselmiş, büyük şehirlerde un bulunamaz hale gelmişti. Devrin hükümeti çare olarak ekmek karnesi uygulamasına geçilmesine karar verdi. Buna göre ekmekler yedi yüz elli gram olarak çıkacak ve on iki buçuk kuruş olacaktı. Ağır işlerde çalışan kişiler yedi yüz elli gram, diğer vatandaşlar üç yüz yetmiş beş gram. yedi yaşından küçük çocuklar ise tam ekmeğin çeyreği olan yüz seksen yedi buçuk gram ekmek alma hakkına sahip olacaklardı. on üç Ocak bin dokuz yüz kırk iki. Endülüs'te Müslümanların son kalesi düştü. Tarık bin Ziyad tarafından fethedilen Endülüs, Avrupa'da sekiz asır Müslüman yurdu olarak kaldı. İspanya'da ihtişamlı bir medeniyet tesis eden İslam devleti gün geçtikçe zayıfladı. Buna mukabil Hristiyanların birleşerek güçlenmesi Endülüs medeniyetinin sonunu getirdi. Endülüs Müslümanlarının son kalesi durumundaki Gırnata, Hristiyanlar tarafından işgal edildi. Böylece İber Yarımadası'nda Müslüman hakimiyeti nihayete erdi. iki Ocak bin dört yüz doksan iki.